Boşalttım başkanım. Doldur abi ya, doldur.
Evet, bu yılki Zeytin Hasat Festivalimize kısa bir zaman kaldı. Onun hazırlıkları devam ediyor. Bu kapsamda da şehrimizde var olan bir zeytin müzemizi şu an restore ettik, ayağa kaldırdık. İnşallah bunu da Zeytin Hasat Festivali'nde yetiştireceğiz ve bu anlamda da festivale de bir renk katacağını düşünüyoruz. Çalışmalarımız sürüyor.
Arkadaşların eline sağlık. Çok iyi bir efor sarf ettiler. Kısa zaman içerisinde de burayı toparlayıp bu noktaya getirdiler. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Ayvalık ekonomisini en önemli kalemlerinden ve en önemli unsuru olan zeytin ve zeytinyağı, özellikle zeytinyağımız Ayvalık ekonomisi için çok değerli bir ürün. Bu anlamda da bunun Ayvalık'ın tarihinde yer alan zeytinyağının geçmişini de bu müzede de anlatmış oluyoruz. İşte eski fabrikalar, eski üretim şekli, ağaçların çeşitleri, işte gördüğünüz gibi burada zeytinle ilgili ne isterseniz bulabileceğiniz bir alan burası. Zeytin Ayvalık tarihinde, geçmişinde ve günümüzde ve geleceğinde her zaman olacağı için önemli bir ürün olduğu için Ayvalık'ın tarihinde, gastronomisinde, Ayvalık'ın kültüründe var olan bir ürün olduğu için onu da burada müze olarak zamanında planlanmış ve şu anda onu biz ayağa kaldırmış olduk. Umut ederim ki Ayvalık için hem şu anlamda da önemli. Ayvalık her konuda kendini iddialı bir şehir. Müzeler kenti olabilecek bir şehir. En son açtığımız bir Anadolu uygarlıkları sergisi var. İnşallah onu da müze haline getireceğiz. Burada var olan bir zeytin müzemizi de tekrar ayağa kaldırdık. İnşallah ilerleyen süreçte de bir kent müzesini de hayata geçirdiğimiz zaman Ayvalık bu anlamda süreç içerisinde müze sayılarını da arttırmış olacak diye öyle bir planımız da var.